Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ben böyle video çekiyordum. Oyun ne oldu, oyun bakım molasına mı girdi ya? Ha. Oha, bu çok kasıyor abi. Abi bu çok kasıyor abi. Abi oyun bozuldu. Oyun bozuldu. Neyse, El Primo'nun yumruğunu sanıyoruz şu anda. Oha, oyunum bozuldu. Lan bu ne? İnternet seviyesi kaç? Evet tamam. Ne ateş ediyor?
Punch, punch, punch.
Ne oldu lan oyuna? Arkadaşlar oyun bozuldu. Arkadaşlar oyun düzeldi. <laughs> Ha, arkadaşlar şimdi ben az önce yaptığım videoyu bir daha yapıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki eğer oyuna girdiyseniz bugün Angelo'nun eklenmesine 6 gün 16 saat kaldı. 6 gün 16 saat sonra bu karakter oyuna eklenecek. Şimdi size şeylerini falan tanıtacağım. Burada sert yükseliş var. Bu aksa bastığınız zaman Angelo bir saniyeliğine yükseliyor. Yanında düşman varsa da düşmanlara hani 330 hasar veriyor. Bu aksta etkinleştirildiğinde Angelo herhangi bir duvarın içinden okunu atabiliyor. Burada altı çeşit şeyimiz var. Ben bunu hiç anlamadım. Bu çimenlerin çalıların içinde %15 şey veriyor. %15 hız veriyor. Bu sağlık %50 arttırıyor. Burada bu da sağlığı %50'nin altındaysa 100 saldırısı %15 artıyor. Bu kalkanını zaten herkes biliyordur. 90 can veriyor. Bu da artı bir aksesuar arkadaşlar. Yani bu da hiç bilmiyorum, bilenler varsa. Ve burada şeyler var. Angelo bulut oluşturuyor böyle. Bulut oluşturduğunda her saniye 300 puan iyileşiyor. Burada da Angelo sivrisinek ya. Suyun üzerinde yürüyebiliyor ya. %25 artıyor suya girdiğinde hızı. Ve burada da zaten aynaları var. Arkadaşlar şimdi size şöyle karakteri göstereceğim. Nasıl bir karakter olduğunu.
Ya bak ya, Willow ve Angelo.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Aa, ekran ters döndü. Arkadaşlar, karakterin bir barı var. Barı max'i doldurduğunuzda bir seviyeyken bile 2200 hasar veriyor. Ama normal şöyle ateş ederseniz bak, en güçsüz saldırısı 220. Şöyle bakın, çeyrek saldırısı bu. Yarım saldırısı bu. Şöyle <laughs> karakterin birinci seviyeyken max hasarı da bu. Arkadaşlar, bunu koyduğunuzda şöyle Angelo'nun hasarları hem zehir katıyor hem de karakteri güçlendiriyor.
Toxic Tears by Angelo.
Güçlendirmiyor da zehir katıyor ve bu süre kaçtı ya? 7 miydi?
Toxic Tears by Angelo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 saniyeymiş arkadaşlar. 9 bile olabilir. Bilmiyorum.
Toxic Tears by Angelo.
Ve durun arkadaşlar, ben yanlış bir şey yaptım. Ama dur, ultiyi açayım. Ve Angelo yere bulutlarını bıraktığında böyle adama 500-500 hasar vermeye başlıyor.
Take a deep breath.
7 kere 500 bilmem kaç. Ve arkadaşlar, o şeyde de sert düşüşte de diyelim ki şuradasınız. Angelo zıplıyor. Şuraya geçiyor.
You need to leave.
Şeyde de neydi? Diğer aksinin isminde de şöyle bütün duvarların içinden geçebiliyor yani. O aksın ismini unuttum. İşte birinci şeyinde de birinci yıldız gücünde Angelo aksını bıraktığında canımız az olursa 300-300 iyileştiriyor bize. Ekstra can da verebiliyor olabilir. Bu da çok iyi bir şey olur. Belki ileride eklerler. Ve diğeri de diyelim ki şurası su. Hızı %25 artıyor yani arkadaşlar. Karakter çok güzel bir karakter. Ben çok sevdim. Maxlamayı düşünüyorum. Arkadaşlar, ben en son El Primo ile oynuyordum. Oyun bir bug'a girdi. Öyle bir dondu ki donma donma gibi değil. Ha neyse neyse, düzelmiş düzelmiş düzelmiş. Bu saniye bitti böyle. Hala ekranı göstermedi. Bu hızlı bile açılıyor. Buna hızlı bile geçiş yapıyor. Dururu du du dururu du du. Var ya, mükemmel bir hırsızım ya. Ve 6 yük olduk bak. 6 yük olduk. 6 ah. 5 yük kaldık ya. 5 yük kaldık. 5 yük niye kaldık? Niye kaldık 5 yük? 5 yük niye kaldık?
Oha sana Dynamike. Oğlum ya, Dynamike'ın en sevmediğim yanı da çok gıcık bir karakter olması. Oğlum Dynamike çok gıcık karakter. Ana hesabımda Dynamike'ın 9 seviye. Hyper Charge'a çıktığında Star Hediye'den. Rosa'ya da önceki sezonunu ne bilmiyorum ama Hyper Charge çıktı en sondaki efsanevi Star Hediye'den. Gokroç. Nerede o Gokroç? Sen bana ateş et kanka. Aynen. Aynen. Oha, çok fena hasar vurdu. Çok fena hasar vurdu bu arada. Benim böyle Dynamike gibi. Of, gitti ya. El Primo öyle çok iyi oynadım ya. Of. Ya öldürecek beni. Öldürecek beni. Öldürecek. Öldürecek beni. Arkadaşlar bu arada çok hastayım. Yorumlara geçmiş olsun yazarsanız çok mutlu olurum. El Primo'nun ultisi niye kendi kendine dolmuyor? Keşke. Aa, boş andan yere ulti attık. Çok sinirliyim şu anda. Vaa! Vaa! Oğlum ya, keşke ileriyle Lovre olsaydım. Emz çok güçlü karakter abi ya. Piper gelse de şu Emzi'yi öldürse. Vaa Emzik. Git lan Emzik. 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 Bak canım doluyum son, canım dolsun. Emzik bak canım dolsun Emzik. Emzik canım dolsun Emzik. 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 Emzik aferin be Emzik. Oha adam 10 yük yapmış. Lan bu bana tek atar. Tek atar bu bana, tek atar. Tek atar bu bana, tek atar, tek atar, tek atar, tek atar.
Abi doktor sana birazcık öyle dedi.
Ne?
Doktor sana ne dedi? Birazcık öyle dedi.
Şu anda videodayım yes. Neyse. Yağız çıkarmasın şu anda videoda. <gasps> Abi. Sonunda. Sonunda.
Sonunda ya, sonunda ya. Sonunda buradan istediğim kostümü aldım ya. Sonunda Larry ile Lowry kumandalarını aldım ya. Aldım ya. Aldım ya. Kumandaları aldım ya. Aldım ya, aldım ya. Ama bunlarla şimdi oynamayacağız. Diyoruz, kapıyı kapatır mısın? Uzun burunlu Angelo. Angelo, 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 Angelo. 6 gün 16 saat. 6 gün 16 saat. Yani diğer hafta oyuna eklenecek Angelo. Ya abi. Abi. Ya abi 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 ya. Dynamite'ları hiç sevmiyorum. En sevmediğim karakter. Çok gıcıklar Dynamite.
Dynamite
Bomba atan. Dynamite çok gıcık abi. İnşallah kaldırırlar oyundan Dynamite'ı. Ama Leon kalkarsa var ya çıldırırım. Deliye dönerim. Leon'u çok seviyorum oğlum. Çok seviyorum oğlum.
Leon mu?
Leon. Ah. Brawl Stars'taki bir tane karakter.
Adını bilmiyorum.
Ya Leon, Leon. Adı Leon. Leon oğlu Leon. Sen bana şöyle minik minik ufak ufak hasarlar vursana. Aynen. Aynen kardeşim Aras Kargo.
Anne.
Ana hesabımda Lolan bayağı fazla bu arada. Şimdi ben bunların dördünü alırsam. Şimdi ben bunların ulan sen benim yükümü çalırsın lan. Of. Kaç yük oldum? Kaç yük oldum sen? 12 yük oldum. Şimdi hasarım kaçtır? Ama bu da fena karakter değil ha. Bu çok güçlü. Oha! Oha! Kaç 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 kaç. Adamın boss'u Max. Uy. Bana hiçbir şey olmaz lan. Uy. Boy. Evet. Aferin. Aferin. İyi seçim yaptın bu. El Primo is here. Eğlenceliydi. Gerçekten eğlenceliydi. El Primo'yla bayağı bir görevimiz bitti. Zaten Ender'den başka ne verirsin ki? Birazcık efsanevi ver adam gibi ya. Neyse. Dur bak. Bakmayacağım. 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 Gerçekten bakmıyorum. Destansı. Ya abi. DP katlayıcı nedir ya?
Neyse, El Primo'yla daha ne görevimiz var? Aa, sarı yer varmış daha. Kaç dakikadır El Primo ile oynuyorum ya? El Primo is here, El Primo is here. Mükemmel El Primo here. Bronz 1 ha. Bronz 2 karakterim yok. Bronz 3 karakterim yok. İleride de kasılacağız arkadaşlar. Oo! Lan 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 lan. Ya oğlum şu değer. Bak ultim dolsun, seni fena bitiririm ha. Oo! Oy! Arkadaşlar. <coughs> Az önce Edgar Darryl vardı, Carl vardı. Canlarını yediler canlarını. Ben de onları öyle öldürdüm ki var ya, inanılmaz. Git lan Edgar. İçinden geçtin. Frank. Frank, seni almak benim hayalimdi Frank. Frank, seni almak benim hayalimdi. Seni almak benim hayalimdi. Seni Egemen Kaan'dan gördüm. Ve çok canım çıktı. Ah, ah, El Primo is here gücü. El Primo is here. El Primo is here gücü. El Primo is here. Bitti. Oo! 37'ye kadar geldi. Leon'a da bayağı bir güç puanı yatırıldı. Bakmayacağım. Gerçekten bakmayacağım. Ya ay ben senin enderinin de. Ya niye sürekli altın ver? <gasps> İki altın daha deride de oraya. Bak iki altın daha. İnşallah Star hediyesinden 50 altın çıkar. İnşallah. Ben şu anda istesem bunu. He? Lan. Geneyle mi oynasak? Geneyle görüm yok. Darla. Darla görevleri göreceğiz. Düşman yok edersek falan filan. Frank uzun burunlu Angelo. Abi ben direkt ortaya abi be. Ben direkt ortayı GGS. Gidiyorum, gidiyorum. Ben direkt ortayı GGS ediyorum. Ortaya, ortaya, orta kanka, orta, orta. Uf, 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 uf. Ortaya bak be, ortaya bak be. Var ya. Burada El Primo olsaydım var ya, neler becerirdim neler.
Ya abi. Şu hasar verenler. Lan sen hangi El Primo'sun? Sen hangi 8 bitsin? Vay vay vay. Oha. Oha. Eğlencesiz de. Gerçekten eğlencesiz bir maç. Ne? Lan bir düşman daha yok edemedim mi yahu? Hadi ya. Hadi. 3 kademe. 3 kademe sonra Larry Lawrie'ye 10 seviye yapıyoruz. Ve Larry ile Lawrie ilk max karakterimiz olacak arkadaşlar. Arkadaşlar Nisan'ın bilmem 31'inde yoksa Nisan'ın 10'unda mı neyinde oyuna Melody diye bir karakter eklenecekmiş. Melody. Bildiğin melodi çalıyor kanka. Melodi melodi çalar. Başka bir şey çalmaz. Melody düşman öldürünce böyle etrafında müzik şeyleri falan bırakıyor, şey yapıyor. Bunlar da düşman çarptığında hasar veriyor. Ve bir kere ultiyi açtın mı 3 tane ulti kullanabiliyorsun. Ultiden 3 tane kullanabiliyorsun. Yani gerçek ulti gibi değil. Ben şu anda şu Barley'in üstüne yuvarlanırım. Böyle de ha, şurayı hemen toplamam lazım bu arada bak. Şurayı hemen toplamam lazım. Hemen burayı toplayıp kaçmam lazım. Hadi hadi al lan. Hadi. Tamam aldım aldım aldım. Sıkıntı yok. Oğlum bayağı büyük var burada. Hadi hadi. Aldık aldık. Bir sürü yük aldım. Bir sürü yük aldım. Bu hareketi yapmayı gerçekten çok seviyorum. Daha fazla yük almayacağım kanka. Daha fazla. Sen hangi karsın oğlum? Şuna mısın lan? Sen hangi karsın lan? Cururu cucu pururu putu pururu cucu. Ve evet çok eğlenceli. İşte. Ve abi 5 savaş kazan çok sıkıntı ya. Neyse. Neyse. 38, 39. Hayır. Ödülleri alacaktım. Arkadaşlar diğer sezon bu arada star hediyeleri biriktirip sizlerle birlikte açacağım.
Yani hiç star hediye almayacağım. Bütün yolu biriktirip son bir gün kaldığında bütün yolu toplayacağım. Sizlerle öyle bir şey de yapacağız. Ben dediğimi yaparım. Yaparım. Spike, Spike, git Spike. Spike çok güçlü. Spike gerçekten mega güçlü. Kaktüs arkadaşı Spike. Hangi Spike'sın lan? Spike. Spike, Spike. Çekil şuradan, çekil şuradan. Tam iyiyiz, iyiyiz. Kaçma anında burada. Ultimiz de duruyor. Oha, 5 yüklü Shelly, yuh lan. O, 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 o. Git lan Shelly. Lan şu Shelly'yi hiç sevmiyorum ya. Shelly'den Max. Lan ultim boşa gitmeseydi iyiydi be. Değil mi ya? İyiydi. Bu ya bir. Aa, Lady Lori. Oha! Oha! Kaç abi kaç. Kaç abi kaç. Aynen. Aynen abi. Aynen abi. Bak ben sana yuvarlandım mı içinden geçerim he. Leri ve Lovre. Leri ile Lovre. Leri ile Lovre. Lovre ah be. Ah be. Ah be. Neyse en azından kazanmış sayılıyoruz. Üf üf üf. Üf üf üf. Ve ah be, ah be. Ya nasıl ha? Güç puanım yok. Ya bir en büyük sıkıntım güç puanım oldu şimdi yani. Zaten vere vere 1000 güç puanı veriyor şurada. Oğlum güç puanı vermiyor ki ya. Ha, 500 güç puanı, 1000 güç puanı. Oğlum güç puanı kalmamış ki ya. Keşke güç puanı kalsaydı. Keşke ücretsiz olsaydı bu arada. Oğlum ya, oğlum ya. Üf, güç puanı. Ben de niye yükseltemiyorum diyorum ya. Bak. Güç puanı, güç puanı, güç puanı. Neyse arkadaşlar, ben bu arada güç puanı kasacağım böyle karakterlerin ustalıklarındaki güç puanlarını alacağım.